Şaka gibi. Oha. İki kemik. Muhtar bugün mutluymuş gerçekten. Bonkörler. Neyse şuradan aşağı inelim bari. Gel bakayım kemik kardeş. Güzel bir tane bir tanedir. beş tane oldu bile. Şu an doksan beş. Güzel sekiz dedik. Aha. İşte en sevdiğim ya. dokuzladık. Ah gel şöyle. Onladım şu an. Aha. Oy. Aha. Hayalet balığı. İyi paradan satarım onu. Kemik yok. Hadi son on ya. Ah buradasın, bir tane var. Sadece kemik kılıç mı düşüyorsun ya? on iki. sekiz kaldı ha. Yapıştır yetmişe.
Oğlum yuh be. Bir tane çıkar be. Şuradan ilk yumurtaya iç bakayım. Hem sesimi, sesimiz açılsın bir de enerji olsun. Protein. Ben daha ne diyeyim, bir tane koymuşlar. Ve çıkmadı da. on üç oldu ya. Abi biraz kemik çıksaydım be. Vallahi billahi biraz kemik çıksaydın ya. Lay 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 lay. Birim yapsak, bir on beş yapsak bile kafi de. İki tane güzel. Ah güzel ya, bana böyle gel ya. on altı. üç de kömür. Güzel kömür de topluyoruz. Şunu da al bari.
Yok kemik oğlum. Oh, üç tane be. dört tane on dokuz oldu. Güzel. Yeterli bence. Ben evime gideyim artık. Bakayım kaç tane olmuş. Şurada otobüs durağı. Mayonezler olmuş. Şunları satalım abi. Ha, mayonezi var, okey. seksen beş. Güzel, yüz dört bitirdik vallahi. Nice hocam. Bayağı da kemik toplamışım lan. Haydi yatalım. Köpeğimizi de sevelim. Seviye sekiz madencilik artı bir kazma uzmanlığı. Yeni nesne tarifi büyük bomba. Oha. Oo ho ho ho. İki buçuk gold. Madenlerden iyi kasıyoruz ama. Abi ne yağmuru lan. Soslar Kraliçesi. Selamlar, bugün ben Soslar Kraliçesi. Alabalık çorbası. Wow. Alabalık çorbasını yapmayı öğrendim. Bal kabakları olmuş lan. Güzel bir altın. İki altın. Üç altın. Hadi iki tane daha be. Dört altın be. Güzel. Beşi tamamladım bal kabağında valla.
Şimdi buraya değil. Şundan bir tane sakla, şunları ver. Ee, beş tane oldu bak, vereceğim. Şu üçünü de satarım ya. Güzel baba. Hoşuma gitti şimdi. Aa, şurada da var. Şunu da halk evine veririz. Gerçi vermiş miydim? Hatırlamıyorum da. Patlıcanların hepsini sat. Şuraya mısır ekeceğim yine tekrar. Ama yetişir mi? Yetişir herhalde ya. Şimdi şundan bir tane halk evine. Tamam. Şunu da versen bana. Nereye koydum onu? Ha, bir tane yapmış, biriktirmişim lan zaten. Okey. Şu ikisini sat o zaman. Şunu sat. Tamam. Bir de halk evine gidelim abi biz. Kaç dakika olmuş? elli dakika olmuş. Güzel. Bir gece daha bitirip orada video sonlandırırım. Bölümleri de bölerim abi. Güzel. Halk evini yavaş yavaş tamamlıyoruz. Az kaldı bakalım. Balıklar falan kaldı. Altınlı bir şeyler falan alacağım daha. Şunu alalım, satarım ben bunu. Para lazım bol bol. Güzel, bunu tamamladık. Nice hocam. Ödül sera. Oha. Arı kovanı mis. Bu tamamdır. Kavun kaldı. Yaban havucu kaldı ve mısır kaldı. Okey. Aa, böğürtlen. Bunu da şey sergiye koyarım abi.
Hatta büyük yumurta yıldızı varsa onu da koyabilirim ya. Evet evet. Şu bir açsın. Aa, kemikleri almayı unuttum ya. Neyse alırım. Şundan on tane abi. Şimdi on tane de mısır alalım. Evin yolunu tutalım. Gunter için yüz kemik topladık. Onu da vereceğiz. Şuraya direkt sıradan gübre ek bakayım ne olacak. Güzel. Şunu da ekebiliyor musun? Yok, ekemiyorum. Şunları ektim ben de buraya koydum. Oradan bir şeyler alırız belki. Tavuklarımızı bir sevelim. Yemlerini verelim. Güzel. Şu büyük yumurtayı saklayayım ben bir tanesini. Onda e, sergi varmış. Sergide koyarız. dokuz tane e, sergilediğin eşyayı koydu çiftlik ürünlerini diyor bana. Lewis mesaj attı. Mesaj attı diyorum ya. Mektup gönderdi. Şundan bir tane var. Şundan bir tane var. Tamam. Şunu ben koyayım şuraya. İki, iki tane balımız var artık.
Fıçı neyle yapıyorum lan? Bir dakika. Fıçı yapmıyorum işte. Hmm. Meyve ya da sebze yerleşir. Eninde sonunda bir çiçeğe dönüşecektir. Allah Allah. Yapayım lan bir tane. Dur bakayım. Bir odun, bir tane demir külçesi. otuz tane de odun. Şunları şurada yak bakayım. Şimdi Gunter'a gidelim. Şunları verelim. Nasıl doksan bir ya? Allah Allah. Dur bakayım ya. E yüz tane var oğlum. Şaka mı bu? Benle kafa buluyorlar herhalde şu an. E yüz tane kemiğim var benim ya. Ya şimdi küfür edeceğim ya. Bak, baktı mı acaba? Ya şu görevde bir gün kalmış bak. Bende ne abi? Bende yüz tane var. Nasıldı ya? Yemin ederim var ya. Salaksınız ya. doksan bir diyor. dokuz tane daha toplamam gerekiyor şu an. Mantıken. Neyse dur bakayım. Bug'a girmiş. Şunu bug'dan kurtulalım, dokuz tane daha toplayalım ya. Var ya. İrrite oldum şu anda. Saçmalık, yemin ederim saçmalık. Başka hiçbir şey değil yani. Güzel kil. Kil de lazım ya. Yapı inşa ederken falan lazım oluyor. Şurası ne lan böyle bak. Şurayı da merak ediyorum. Bu kaya ne alaka? Şu kayı mor bir şey. Değerli bir taşa benziyor. Heh, şimdi işin gücü yok. Gel topla dokuz tane şimdi.
Ee, çok iyi oldu ya. En azından üç tane çıktı şansıma. sekiz. Hiç çıkmadı abi. Kaç oldu? iki. dokuz tane lazım. Allah'ım ya. Hiç çıkmadı. Bak. Yine çıkmadı. Kaç oldu? üç. En azından dördü gördük bari de. Güzel. iki. altı oldu. üç tane kaldı. Şundan bari üç çıksa, üç çıksa da kurtarsa beni ya. sekiz oldu. Bir tane kaldı bak. Bug'a girmiş. Düş lan ne olur. İki tane bitti vallahi. Gidip verelim bakalım. Gerçi kapanmıştır değil mi? Kapanmıştır kesin. Aa kapanmamış lan. Ha olmuş bak şimdi. Bak şimdi olmuş bak. Saçmalığa gel. üç bin beş yüz gold aldım lan. Oha. Nice. Şu kitapları okuyalım. Ne var ne yok.
İçki üretim rehberi. Ah, içki üretmek. Sedirden yapılma tavan arasında sürüklenen maydanın odalı kokusu. Kış arifesinde taze taze kesilmiş şerbetçi otu, şerbetçi otunun sesi. Konudan sapıyorum muhtemelen. Nasıl içki üretimini pratik tarafıyla ilgileniyorsundur. Öncelikle fıçı ayarlamanız gerekiyor. Fıçı tasarlama işini sana bırakıyorum. Fıçılarda birkaç çeşit üretim yapıla-, yapılabilir. Sebze konduğunda sebze suyu üretilir. En çabuk hazır olan sebze suyudur. Buğday konduğunda bira üretilir. Aa, biranın mayalanması birazcık daha zaman alsa da iyi kâr ettirir. Vay vay vay. Şerbetçi su konduğunda ünlü soluk bira. Ondan yapacağız bak. Üretilir. Şarap üretmek içinse meyve konulur. Üretimi en uzun süren şaraptır ancak en iyi meyveler kullanılarak üretilen şarapların epey bir ederi vardır. Bak oradan parayı kırarım ben ha. Fıçı içi konusunda sabırlı olmak gerekir. Tam olarak durgunken üretimin tamamlandığını anlamış olacaksın. Bir de içerken aşırıya kaçma yoksa kesinlikle pişman olursun. Tamam. Şu kitabı okuyalım. Biliyordum oğlum. Cüce vardı biliyordum. Orada madenlerin yakınlarında bir tane cüce şeyi var. Ee, statüsü var. Heykeli. Okuyalım bakalım. Cücelerin gizemi. Cüceler kendilerine Smolonu der. Birebir, birebir çevirisi gök, gök halkı şekillendirir şeklindedir. Yerin altında yaşayan bir kesim için garip bir ad değil mi? Cüceler hakkında ne bir gizem sahip oldukları ileri teknolojileri, meslektaşlarımın benim dalga geçmesine rağmen bunun gibi kanıtlar ile yeni bir teori ileri sürdüm. Bence cüceler gezegenler arası araçla gezegenimize uzun zaman önce düşmüş olan gelişmiş bu uygarlığın kalıntıları. Bu cüce gemisinin yer altında sıkışıp kaldığını zaman içinde de cücelerin yeraltı e, ortamına alıştığı ileri sürüyorum. Meslektaşlarımın bana neden yüzeye çıkıp burada yaşamadılar diye sordular. Belki de eski gezegenlerde onları yıldız radyasyonundan koruyan daha kalın bir atmosferler vardı ve yüzeyde gün ışığında hayatta kalamazlardı. Bu evlerimizden ihtiyaçlarımızda olan şeyleri almak için neden yalnızca geceleri yüzeye çıktıklarını açıklıyor. M. Jasper. Yoba kitabının alıntılar. Yoba kitabından. Zamanından önce tek bir sonsuz olan altın ışık vardı. Işık kendisine Yoba dedi. Yoba daha fazlasını istedi. Yoba ışığı bir gir girdaba dönüştürdü. Girdabın gözünü delik oluşuna kadar döndürdü durdu. Bu delikten tohum saçıldı. Bak bu kesinlikle bana bir işaret. Yoba altın ışığı yumuşattı. Yoba yumuşatıp durdu ve ışık toprağa dönüştü. Yoba tohumu toprağa ekti. Tohum filizlendi bakıldı. Kıvrılan ve derinlere deşilen bir asma göğe doğru yükseldi. Asma kıvrılan bir gölgeyi altın boşluğa döktü. Boşluk üzümü acaba? on bir gün sonra asmaya meyve verdi. Yoba bilgiyle meyvenin sert derisini soydu ve içindeki dünyaya baktı. Dünyamız bu şekilde var oldu. Hadi lan. Bu da götünden sallamış ya. <laughs> Güzel görev yaptık. Şu adamın böğürtlen sepetini bir bulamadık. Onu da buluruz ya. Daha bir görev yok burada. Şu sergi işi ne zaman ya? Ölülerimize bir Fatiha.
Biricik Mona'mıza. Onop Dunyo Dud Pustus Naos Onhap, bu nece bilmiyorum. Eski ve solmuş. Amin. Aa bak şu Abigail'in bayağı bir doğum günü kaçırmışım ha. Vadi şöleni var. Tamam. Herhalde bu on altısında galiba. Sergi. Oraya ürünlerimizi koyacağız. Ben şimdi bir tane fıçı yapayım. Ee, bir tane şey yapalım ya. Şarap falan. Artık ne oluyorsa. Cennet Mahallesi Yunus'a çevirdik oyunu vallahi billah. Abi Anyaş. Hop fıçım geldi. Seni de şöyle koyalım abi. Şimdi benim meyvem var mı? Böğürtlen vardı, dur bakayım. Lay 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 lay. Erikten de şarap olmaz ya. Şu diğer kutuya bakayım. Aha. Şundan ne olur lan, merak ettim ya. Trollemesini yapayım bakayım olacak mı? Aa koyamıyorum bak. Evet. Tamam o zaman bir tane şuradan işte bir şeyim yok ya. Bildiğin fas fakirim lan şu an. Ha üzüm var. Üzüm de şey ama ya. Sergiye koyacağız ya. Şunu ver bakayım ya. Yap gitsin bakayım lan. Ne olacak?
Aha. Vallahi koydu lan. Böğürtlen şarabı yapıyoruz galiba şu an. Kaç dakika olmuş? Oh, bir saat on dakika. Şöyle bir kaç para kazanmış bir de bakalım abi. Güzel, beş bin gold. Tamamdır ya, mis. Kılçıksız yani. beş bin gold'umuzu koyduk. Kaç gold'um oldu lan? Hop, yirmi k. Zenginiz baba artık yani. Para akıyor. Arkadaşlar. Vallahi yoruldum. Bu bölüm de bu kadarlık olsun diyeyim ben size. Buraya kadar izleyen varsa teşekkür ederim hepinize. Cansınız. Başımın tacısınız. Allah razı olsun. Destek için e, videolarımı beğenebilir. Kanalıma... Tayyip bir dakika oğlum. Kanalıma da abone olursunuz. Çok sevinirim. Herkese iyi günler.